Okullar açılınca çocuklarıma kocaman sarılacağım ve onlara dondurma ısmarlayacağım.
Okullar açılınca öğretmenimle etkinlik yapmak istiyorum. Arkadaşlarımla oyun oynamak istiyorum. Bahçeye gitmek istiyorum öğretmenimle. Bay bay.
Herkese merhaba. Okullar açılınca ne yaparım ben diye hep düşündüm. Ancak havalar hoş herhalde. Sabaha kadar dans ederim.
Okullar açılınca ben arkadaşlarımla okulun oyun parkında oynayacağım.
Açılınca çocuklarıma tek tek sarılmak istiyorum. Ve onlara aldığım çikolatalı pastanın mumlarını birlikte üflemek istiyorum.
Okullar açınca hemen kaydıraktan kayacağım, öğretmenimi seveceğim.
Okullar açılınca çocuklarımla beraber deli gibi sulu boya yapmak istiyorum ve sonunda onlara pamuk şeker ısmarlamak istiyorum.
Fatma ablanın tavukları yiyeceğim.
Okullar açılınca çocuklarıma kocaman sarılıp öpmek istiyorum.
Okula gideceğim. Arda zıplıyorum.
Başka?
Öğretmenimi seviyorum.
Hani bunlar
Top havuzuna girmek. Okullar açılınca dersimi çalışacağım. Okul bittiğinde oyuncakla